Merhaba arkadaşlar. Bugün size asa nasıl yapılır onu göstereceğim. Asa dediğim yanlış anlamayın. Hani bilgisayar sürümünde yapıyorlar ya, bir yerle bir yeri seçiyorlar. Sonra bir komut yazıyorlar, her yer doluyor. Onu yapmayı göstereceğim. Yani devasa bir kare nasıl yapılır onu göstereceğim. Hem de hepsini koyarak yapmadan. Hadi o zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi bir kare yapacağız. Ben burada komut bloğu kullanacağım. Siz istiyorsanız sadece buradan bu komut yerinden de yazabilirsiniz. Öncelikle arkadaşlar slash fill yazmamız lazım. Sonra da birinci koordinatı gireceğiz. Mesela ben buradan başlayıp şuraya kadar giden bir kare istiyorum. O zaman yazacağım ki 1220 66 eksi 92. Tamamdır. Doğru yazdım. Şimdi ise ikinci koordinatı alıyoruz. 1217, 70 ve 87 miydi? Eksi 88. Evet. Sonra hangi blokla kaplamak istediğimizi soruyor. Ben burayı bedrock'la kaplayayım. Yani katman kayası sizin bildiğiniz şekliyle. Şimdi ben bu komut bloğunun yanına bir düğme koyarsam ve düğmeye basarsam bedrock'tan bir alan oluşacak. Hemen bir bakalım. Gördüğünüz gibi bedrock'tan küçük bir kare yaptım. Şimdi peki bunun içini boşaltmak istiyorsam nasıl yapacağım? Öncelikle içinden 3 blok, 3 blok diyorum. Çime gelene kadar aşağı iniyoruz ama çime gelmememiz lazım. Yani o karenin içine girin ama çıkmayın. Yani mesela ben daha yeni çıktım. Çim gözüktü. Onu kapatmam lazım. Öncelikle buranın koordinatını alıyorum. 1219 67 eksi 89.
Şimdi bunların hepsini sileyim. 1217 67 eksi 89. Sonra ikinci koordinat olarak da buranın en köşesini alıyorum. Dur, burayı tekrar dolduralım. Buranın en köşesini alıyorum. Burayı değil. Burayı değil, burayı. 1218 71 eksi 91. Hemen bakalım yine. 1218 71 eksi 91. 1217 71 eksi 91. Dur, 91 değil miydi o? Evet, 91, yanlış blokta kalmışım. Sonra arkadaşlar air yazıyoruz. Air alanı boşaltıyor. Yani air boşluk gibi bir şey. Şimdi düğmeye basarsam bakalım ne olacak. Bir yeri yanlış yapmışız. Bir bakalım hemen. 1217 67 eksi 89. Oo, biz burayı 7 değil 9 yapacaktık sanırım. Bir de şimdi deneyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar içi boşaldı. Ama sanırım içi boşaldı da köşesi de gitti. O zaman köşesinden bir çıkarmamız lazım. Sanırım öyle yaparsak hata düzelir.
Evet arkadaşlar, sorunu çözdüm. Hata bendeymiş. Bir şey arttırmamıza falan gerek yok. Ben yanlış yazmışım. Ve gördüğünüz gibi katman kayasından küçücük bir alanımız oldu. Bunun daha büyüğünü de yapabiliriz. Siz deneyebilirsiniz. Böyle bu şekilde çok güzel yapılar yapabilirsiniz sanırım. Evet arkadaşlar, videoyu burada daha önceden hayvanlara dönüşme makinesiyle yaptığım, daha önce hayvanlara dönüşme makinesi yapmıştım. Videoyu pigline dönüştürerek bitirmek istiyorum. İstiyorsanız kanalıma abone olun, istiyorsanız olmayın. Bakın yine dönüştü şimdi bu piglin. Sadece piglinken beni dönüştürüyor. Her neyse arkadaşlar, videom bu kadardı. Hayvanlara dönüşme makinesini yaptığım videoyu görmek istiyorsanız kanalıma bakabilirsiniz. İlk videomdu. Hadi o zaman görüşürüz. Bay bay.